Bakın bu zorlu süreçte depremzedelere yardım için herkes seferber oldu. Sayısız yardım ve para toplanıp depremzedelere gönderildi. Hala da elimizden geleni yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. İşte o yardımseverlerden biri de Soma'da evlenen polis memuru Alaaddin ve Ayşe Deveci çifti. Düğünlerinde takılan on beş bin lirayı depremzedelere gönderilmek üzere AFAD'a bağışladılar.
Bu mutlu günümüzde, ülkece yas tuttuğumuz bir dönemde yaşadığımız acıya ortak olabilmek için bizler böyle bir farkındalık yaratmak istedik.
Düğünde takılan tüm parayı depremzedelere bağışladılar.
Bizler Ayşe ve Alaaddin Deveci çifti olarak ülkemizde böyle bir farkındalık yaratmak istedik. Bunu yaparkenki tek amacımız da belki yeni evlenecek olan gençlerin, çiftlerin bizlerin bu davranışlarını takdir ederek çoğaltmasıdır.
Soma'da evlenen polis memuru Alaaddin ve Ayşe Deveci çifti düğünde takılan paralarının bir kuruşunu ellemeden depremzedelere bağışladı.
Onların acısı değil, hepimizin acısı. Bu şekilde bir katkıda bulunmak istedik.
Yeni evli çift bu bağışlarıyla herkesin takdirini topladı.
İnşallah Allah yapacağımız yardımları kabul eder. Ülkemiz, milletimiz hep birlikte bu zor günleri atlatırız.
Düğünden sonra sandığın içinden çıkan on beş bin lira depremzedeler için AFAD'a bağışlandı.
Ana haberi noktalıyoruz. Bizlere ulaşabileceğiniz telefon numaralarımız ve sosyal